Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, emir bir nefes derinden, bak feleğin çemberinden yolun sonu görünüyor. Azrail'im gelir kendiye, ne ağadır ne efendiye, sayılı günler tükendi ya, yolun sonu görünüyor. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok.
Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendiye, ne ağadır ne efendiye. Sayılı günler tükendiye, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, emir bir nefes derinden, ak feleğin çemberinden, yolun sonu görünüyor. Azrail'in gelir kendiye, ne ağadır ne efendiye. Sayılı günler tükendiye, yolun sonu görünüyor.
Sizi mi gönderdi reis?
He. Yok.
Hadi. Allah'ına yalan söyleyeyim. Ben Fahri ile Hurşit'i gönderir diye düşünüyordum.
Bak bizim için de buraya gelmek hiç kolay olmadı Bora. Sabahtan beri İlyas'la düşünüp duruyoruz.
Ne düşünüyorsun Behzat? Bunda düşünecek ne var?
Ne demek düşünecek ne var Bora?
Benim durumuma düşmeyin İlyas. İkiniz de bana dostluk yaptınız. Kardeşlik yaptınız. Ama bundan sonrası ne bana dostluk ne de size emir verene kardeşlik olur. Yapmanız gereken neyse yapın.
Biz beraber dost olduk. Arkadaş olduk, aile olduk. Kardeş olduk. Yedik, içtik. Vurduk, vurulduk. Değil mi Behzat?
Öyle kanka. Öyle. Burada kimse yok. Sen böyle bir günde neden burada bir başına oturuyorsun?
Dedim ya, Fahri ile Hurşit'i bekliyordum. Garipleri gönderdim. Böyle bir şeye şahit olsunlar istemedim. Yine de sizden bilsinler istemedim.
İstemedin de Boran. Biz sana bunu yapamayız.
O ne demek İlyas?
Biz sana kardeş dedik kardeş. Hele bir baksana ikimize. Sence bizim ikimizde kardeş katili olacak tip var mı?
Tipiniz müsait de ben içinizi bildiğim için öyle insanlar olmadığınızı biliyorum.
Yani öyleyiz ya da değiliz. Konu bu değil kanka. Bak biz İlyas'la bir karar verdik. Sen madem ölümle karşı karşıyasın, biz de seni yalnız bırakmayacağız kardeş bu.
Aynen.
Ne yapacağız Behzat? Üçümüz birbirimize mi sıkacağız? Planınız ne?
Plan şu. Buradan gideceksin. Ve buralara bir daha da dönmeyeceksin. Gelmeyeceksin.
En azından bir süre için.
Uzun bir süre.
Evet.
E'si herkes seni öldürüp bir yere gömdüğümüzü düşünecek. Tekin'le Tefo da dahil.
Abimle abisi de dahil.
Tamam işte yani herkes. Yakında hasımlarımız biter. Bir rahatlarız. Sonra lisanı münasiple uygun bir zamanda durumu açıklarız. Herkes de mutlu olur.
Ya yemin ediyorum çok güzel adamlarsınız ya. İkiniz de vallahi billahi. Yani tamam. Fikrinizi kabul etmiyorum. Ama harbiden güzel adamsınız da.
Ya güzellik yarışmasında değiliz. İnsanı deli etme Bora. Burada hayati bir olayla karşı karşıyayız. Ya bizim dediğimizi yapacaksın.
Ya da ne yapacaksın? Öldürecek misin beni Behzat?
Şuna bir şey söyle gel.
Boran, bak biz senin için hayatlarımızı ortaya koyduk. Güzeliz değiliz. Biz dostuz Boran. Biz ikimiz senin dostunuz. Ve senden beklediğimiz şey de bize dostluk etmen. Boran bizi ortada bırakma. Çünkü bunun başka yolu yok.
Ha, kaçacağım yani.
Kaçacaksın lan. Gerekirse kaçacaksın. Biz sana düşmanlarından kaç demiyoruz ki kardeşim. Dostlarını bu vebal altında bırakma diyoruz.
Dostlarımı vebal altında bırakmak istemediğim gibi dostlarımı ağır bir yalanın altında da bırakmak istemem.
Ben sizi çok seviyorum. Yemin ederim çok seviyorum. Ama reisi de çok seviyorum. Madem benim için ölsün demiş, ben onunla bu yola ölmeye girdim. Şimdi ölmemek olmaz.
Bunların ne işi var la burada?
Dediğim gibi reis sizi de beni de büyük bir yükten kurtardı.
Fahri abi, siz hayırdır?
Hayır İlyas, hayır.
Hayır abi, hayır. Siz gidin. Biz Boran'la biraz konuşacağız.
Yolda konuşursunuz artık.
Ne yolu?
Reis gönderdi.
Bu ne?
Ne olacak? Yeni bir kimlik, yeni bir pasaport işte.
Reis mi gönderdi?
Başka kim yollayacak?
Bu ne lan?
<laughs> Ne oluyor lan?
Yeni bir adın soyadın var artık. Tevfik Tekin. <laughs>
Şaka mı?
Vallahi.
<laughs>
Abi öldürdün beni, öldürdün beni.
Vallahi Tevfik Tekiner. Ayağına sağlık Fahri Baba. Hadi son bir çay daha içelim ya. Hadi, hadi, hadi.
Hadi, hadi. Geçin abi, geç, geç.
Ya.
Sen alın.
Kaç kişi var yukarıda?
Boran'la birlikte 5 kişi abi.
Koruma moruma yok demiştin.
Yollamış hepsini ama yeni birileri geldi.
İyi. Sen ortalıkta görünme, kaybol. Abi ben de çocuklarla beraber gideyim de ne olur ne olmaz şu Boran'ın geberdiğini gözümle göreyim.
Yukarıda kim var bilmiyoruz Volkan. Sen görünme kimseye. Söyle çocuklara. Hepsini birden gebertsinler işte.
Gitmeden keşke şu Tekin'le Tefo'yu da bir görseydim ben.
Tekin de sensin, Tefo da sensin. Özlediğinde artık aynaya bakarsın kardeş. Sen artık onlar için yoksun. Ölüsün.
Ya tabii tabii. Hele ortam bir yumuşasın. İlla bir göz kırpacağız. Canını sıkma kanka.
Size emanet ha. Göz kulak olun, sahip çıkın.
Sen sağ salim var gideceğin yere, gerisini düşünme.
Eyvallah Fahri Baba.
Reise söyleyin beyler. Bak onun için harbiden ölürüm ha.
La bir yürü git. Hayatını yaşa, keyfine bak ya. Kartallar gibi ol. Kendine yeni bir hayat kur. Aç kanatlarını, uç git.
Böyle mi?